Sıkıntı yaşamayız.
It will be just one interview and I will speak aloud.
Ahmet, mikrofon açık değil mi?
Yeah, coach, he was happy with the performance. We controlled throughout the game. We stick to the plan, both with and without the ball. So, not considering the result, which was good, he was really happy with the game.
Hocamız açıkçası performansımızdan dolayı memnundu. Planlarımıza ve düzenimize sadık kaldık. Hem top bizdeyken hem top bizde değilken sonuca odaklanmadan, sonucu düşünmeden, sonuçtan endişe duymadan oynadık ve sonunda da tabii ki mutlu, iyi sonuç oldu.
Keep the calm during the game, because when it's difficult like that against compact defense, we need to stay calm and not stress about it. We need to play our game, and if we start stressing that we don't score the goal, then it will all get worse. And today we kept calm and stick to our game plan, even though it went a long time before we scored the goal.
Açıkçası kapalı defanslara, kompakt defanslara karşı yapmamız gereken şey sakin kalmak. İstediğimiz zaman gol gelmemiş olsa bile gene de sükunetimizi koruyarak plana sadık kalmamız, stres yapmamamız gerekiyor. Bugün de bunu yaptık. Stres yapmadık, sükunetimizi koruduk ve kompakt savunma yapan bir rakibe karşı planımızı uygulamaya çalıştık defaatle.
Defenders, it's just, it's, I don't know, I can play physical like that, and sometimes we take advantage of it if it's difficult to play out with short passes, then we can use a longer direct pass for me, and it's just another tactical thing that we can use. And I think that it's just making us stronger that we can mix things up in our build-up.
Birinci sorunuz için kendi performansımızdan memnunum. Takımın geri kalanındaki kaliteye ayak uydurabildiğim için de ayrıyetten memnunum. Çünkü iyi oyunculara, kaliteli oyunculara sahip olan bir takımız ve ben de bu kaliteye ayak uydurabiliyorum. Bu iyi takım arkadaşlarıyla oynamak gerçekten benim için bir çok büyük zevkti. Aynı zamanda da iyi bir mantalitemiz var ve genel itibariyle buna uyum sağlayabildiğim için çok mutluyum. İkinci sorunuza yanıt olarak da Ben zaten fiziksel oynayabilen biriyim ve bundan faydalanabiliyor olmamız gerçekten çok güzel. Çünkü bazen kısa paslarla oynamanın zor olduğu durumlarda uzun pasa dönerek taktiksel değişiklik yapabiliyoruz. Bu da hani bize ikisini karıştırabilmemiz açısından, taktiksel çeşitlilik yaratabilmemiz açısından avantaj sağlıyor.
It's within our reach now, and we have to take it. We are in the leading position, and we just have to focus on our performances the last matches. And I'm pretty sure that if we keep up our performances, we will get the points that we need.
Açıkçası zaten avucumuzun içinde diyebilirim. Tek yapmamız gereken uzanıp onu almamız gerekiyor. Eğer son kalan maçlarda gereken bu sahip olduğumuz performansı koruyabilirsek ve bunu devam ettirebilirsek, bu şekilde de ihtiyacımız olan puanları alabilirsek hedefimize ulaşacağız. Thank you so much.
We have possession with the ball. We have, I think, many chances. First and also second half. They don't create chances. This is important also. And the most important, we win. We take also psychology for the next games.
Özellikle hem ilk yarı hem de ikinci yarıda birçok pozisyon bulduk. Bizim adımıza güzel bir maç olduğu açıdan ve rakibimize de çok fazla da şans vermediğimizi düşünüyoruz. Bizim açımızdan psikolojik bir galibiyetti bugün. Bu galibiyeti lige taşıyacağız.
My performance, I give my heart, I give everything, every game. My connection with the fans is, I think we are the same, because I give everything every game. They love me for this, and I love them more than they love me.
Ben oynadığım her maçta, yaptığım her işte kalbimi vererek yapmaya çalışıyorum. Her şeyimi vererek yapmaya çalışıyorum. Taraftarla aramızdaki bağ gerçekten çok güzel bir bağ. Onların beni çok sevdiğini biliyorum ama inanın ben onları, onların beni sevdiğinden daha fazla seviyorum.
Our target is we go there with good football, we take 3 points. This is important for us, and we look only this.
Bizim hedefimiz hafta sonundaki maçlar olarak hedefimiz oraya gidip iyi bir futbol oynayıp 3 puan alıp 3 puanla beraber dönmek. Tek hedefimiz, kafamızdaki tek şey bu.
Seni seviyorum. <laughs> İyi akşamlar.
Kolay gelsin.